Peki hayvanlar ürküyor mu?
He?
Ürküyor mu hayvanlar? Ürker mi?
Ülke, üretici her zaman bütün üretici zaten mahvolmuş durumda. Ne olacak?
Ne kadar tavuk var şimdi?
Bu 20 bin falan hayvan var.
Son zamanlarda modern kümeslere mi döndük?
Kendi kendine yapıyoruz sadece.
Evet.
İşçilik yapıyoruz ya biz sadece.
İşçilik.
Amele.
Niye?
Yani bakıcı. Programlıyorsun, kendisi hallediyor.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin size de.
Böyle ölmeyi ve bazen işte bazen çatlıyor, bazen patlıyor. Ufak tefek ölümler oluyor.
İşte artık tek tük olur artık da.
Ha. Ama bu şey zamanda oluyor.
Yani bunun şeyi bu. Yengeyle birlikte çalışıyorsunuz.
Abi
Nasıl, kolay mı tavukçuluk?
Kolay, her şeyden iyi gene.
Her şey otomatik.
İşte işi oluyor ya, o kadar olur.
Yani.
Sığırdan dolardan iyi.
Evet.
2010'da başladık. Biz 2011'de civciv koyduk.
He.
Aşağı yukarı yani 500 milyarı buldu. O zaman için.
Masrafı çıktı. Masrafı çıktı mı?
Masrafı
Yani kâra geçtik mi yani?
henüz çıkmadı daha. Karşılayamadık.
O kadar masraf edildi.
Ha, işi oluyor da o kadar olur artık.
Evet. Yavaş yavaş olur.
Evet.
Başka işlere bakar.
Hı hı.
Biraz kredi kullandık. Krediler işte.
Modern yapılmış değil mi kümes? Gayet modern.
Ya işte bize göre, eskilere göre modern sayılır.
Evet. Yani iki kişi bunu başarabiliyorsunuz.
Tabii.
Mudurnu Alıç Köyü.
Evet.
Mustafa Özbey ile röportajımızda yaptığı tavuk kümesinde yatırım yapmış.
Özbey.
Fakat yolumuz yok diyor. Evet.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Evet.
Bir üretim yapmaya çalışıyorsun ama bu üretimi yaparken yani kendin yapacağını yapıyorsun fakat eskisi gibi özel idare köy hizmetleri gibi hizmet vermiyor. Eskisi gibi köylere hizmet yok. Ve biz bununla köyümüzün yolu 24 saat açık olması zorunda.
Evet.
Ben kendi gücümle, kendi traktörümle arkasına takıyorum sıyırgayı. Bununla açmaya çalışıyorum. Kar yağdı mı inip çıkıyorum. Devamlı sürekli inip çıkıyorum. Ama köy hizmetleri veya köy hizmetleri yerine bakan şimdiki özel idare yani hizmetle alakası yok.
Eskiden daha mı iyiydi?
Eskiden bir alo dediğin zaman adamlar girdi miydi bütün grup yolları çevreye bir girdiği zaman her tarafı yapardı.
Evet.
Şimdi varıyorsun makine yok. Varıyorsun ondan sonra en ufak bir yer battığı zaman bir malzeme istesen malzeme yok veya mazot yok. Gelinözü köyü yolu asfalt görünüyor. Bu asfaltı asfaltla alakası yok. Yani gelsin baksın kim olursa olsun. Karşı köy yolunda bir asfalt şeyi var.
Ne muhtarın olduğu mahallede, ne bizim mahallede hiçbir yerde asfalt yok. Yol kenarlarına yığdık bazı şeyleri. Kendimiz sıyırıyoruz. Ve kömür tozu falan bir şeyler atıyoruz. Ama sonuçta sıfır, hiçbir şey yok. Eski hizmet diye bir şey yok. Ya biz yani şunu hakikaten çok zor şartlar altında şey yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Ama bizimki de bu da bir yani devlete katma değer kazandıran bir şey.
Evet.
Biz de vergimizi veriyoruz. Şuna her devrede aşağı yukarı 1-2 milyar stopaj ödüyorum ben. Köylerde tabii bu şekilde yaparlarsa insan mı kalır? Kim kalır ki? Kim dursun? Niye dursun? Ne yapsın? Yapan adama bir şey yapılmıyor ki, hizmet yapılmıyor ki.
Yani siz de köyden gitmemek için bu yatırımı yaptınız ama hizmet yok.
Yaptık ama yaptık, hizmet yok. Bizim devlet tarafından bize veya özel idare veya köy hizmetleri tarafından yapılacak herhangi bir şey yapılmıyor ki. Niye dursun köydeki gençlik veya şu bu niye dursun?
Evet.
Köy yollarının asfalt programları veya bu mucur vesaire, Akyazı olsun, Karadeniz bölgesi olsun, tek eve asfaltı götürmüşler. Bilmem kilometrelerce yolu yapıp asfaltı götürmüşler. Ama bizim burada köy yolu olmasına rağmen değil asfalt, mucur, yola atılacak malzeme alamıyoruz. Ya bu biz yani affedersiniz hepten unutulmuş ya Mudurnu'nun en güneydoğusuyuz. Güneydoğu. Güneydoğu'dan da beteriz. Güneydoğu'ya yapılan her şey yani dört dörtlük yapılmıştır. Ama nedense bizim buralar siyasilerin etkisi midir? Beceriksizliği midir? Yoksa bilemeyeceğim. Yani unutulmuş bir bölgeyiz. Şu köye bir tek çivi çakılmadı. Düşüneceği ne ki yani? Ne düşünürsün? Yani kim olsa herhalde belli. İstanbul'a de ikinci boğaz, ikinci köprü, bilmem kaçıncı havaalanı, bilmem neler yapılıyor, yapılıyor. Şu köye bir asfalt çok mu yani? Bir veya bir yol yapımı, bir malzeme dökümü çok mu?
Devletin zaten önemli görevi yol, su, elektrik.
Evet, köye yapılacak şey nedir? 3 tanedir. Yol, su, elektrik, altyapı. Bundan başkasını daha istemez şimdi köylü.
Bu köy çamurlu köy mü?
Bu köy bakımsız, böyle herkes tarafından unutulmuş, icra bir köy. Aslında Mudurnu'ya 13 kilometre şehir merkezine.
Evet.
Gelinözü Alış Mahallesi.
Fakat nedense bura yıllardan beri asfalt sözü, yazışmaları yapılmış. Ama bir türlü şuraya asfalt değil, malzeme bile atılmamış bir yer. Ve atılamıyor nedense, bir türlü olmuyor. Memleketimizin en doğusu, güneydoğusu, her evin önü, kapısı, Akyazı tarafları, Karadeniz bölgesi, ya tek eve, tek eve asfalt kilometrelerce gidiyor. Ama bizim burada bir köyümüze, köy burası. Sonuçta yani grup yolu. Şuranın yoluna bir malzeme dahi atılmıyor. Biz bunu yıllarca çiğniyoruz. İlgililere iletiyoruz. Fakat nedense hiçbirisi duymuyor, görmüyor. Yani Mudurnu'ya 13 kilometre bir güneydoğu bölgesinden daha kötü bir hale geldik.
Bu yolu asfalt diyorlarmış, öyle mi?
Evet, şu anda girin internetten bakın. Köyümüzün yolu, Gelinözü köyü yolu asfalt görünüyor. Ama gelsinler de görsünler işte. Asfalt demek ki bu asfalt. Demek ki bu asfalt. Biz burada emekli olduk, geldik şuraya. Bir ufak tefek çapımızda bir yatırım yaptık. Ama bu yatırım yani cefalarla yapılıyor, çalışılıyor. Şuraya gelecek bir yem arabası, bir civciv arabası veya bir sonunda kafes kamyonu binbir güçlükle geliyor.
Kışın ne yapıyorsunuz siz bu yol kapanırsa?
Kışın ilgili dairelere söylüyoruz. Kendimiz, kendi çapımızda takıyoruz traktörümüze sıyırgamızı. Kendimiz açıyoruz. Devletle ilgisi yok. Yani
Yani göründüğü kadar zaten rampada bu köyünüze çıkış yolu.
evet, tamamen da aşağıki köyün Ormanpınar'ın altına kadar inip çıkıyoruz. Biz kendi kümesimizden artan yolu açtıktan sonra böyle buzlanma yapan yerlere kömür tozu bıraktık.
Yok.
Kömür tozunu yayıyoruz ve kendi imkanlarımızda, tamamen kendi imkanımız.
Kendi imkanlarınızla yap. Yani burası unutulmuş bir köy.
Unutulmuş bir köy. Güneydoğu'ndan daha beter yani. Güneydoğu bizden şimdi kat kat üstün. Ya köyümüzün ne yolu, ne suyu, ne altyapısı, hiçbir şeyi yok. Hiçbir şeyi yok. Hatta bir çocuğumuzun bir tanesi defalarca Başbakanlık sitesine girerek bu köy yolu hakkında bazı şeyler, köyümüzün içme suyu hakkında bazı şeyler yaptığı halde mümkün değil. İlgililer, yani ilgili yere ilettik. Ama nereye iletiliyorsa iletiliyor. Sonuçta bir şey yok. Sonuçta hiçbir şey yok.
Bu çamurdan kurtulamıyoruz diyorsun.
Daha gördüğünüz deponun içerisinde bir tane ağaç bitmiş.
Evet.
Adam boyu olmuş.
Evet.
Yani o depo kullanılıyor. Halen içme suyunda köyümüzün şeyinde o.
Evlere gelen şebekede su diye bir şey yok.
Ne istiyorsunuz yetkililerden?
Yetkililerin bir gelip gelip bakması lazım, bir araştırması lazım. Ne yapılabilir, ne olabilir? Yani bunu ben yetkililer kadar bir bu işte uzman sayılmam ama sondaj mı yapılır? Belirli bir yerlerde su araştırması mı yapılır? Bir şeyler yapılması lazım. Bu yolların bir acık bir düzenlenmesi lazım. Asfalt değilse hiç değilse şuraya bir bakımı yapılması lazım. Yazın tam güneşin, kuraklığın, Ağustos'un ortasında getirirler iki araba mucur atarlar. Yani yazın o taş batar mı? Lastikleri yarmaktan başka bir şey olmaz. Bütün arabacılar gelip gelip gittiğinde tepki gösteriyor. Köyümüz Allah'a şükür şey ama şu anda terk edildi. Köyde kalan insan pek kalmadı. Yaz olur gelirler, kış olur giderler. Çünkü bakımsız, su yok, yol yok, altyapısı yok. Bunlar olmayınca adam ne yapsın burada? Ne yapsın?
Mudurnu Alıç Köyü.